Herkese merhabalar. Benim ismim Mesut Çiftçi. 56 yaşındayım. Balıkesirliyim. Balıkesir'de yaşıyorum. Balıkesir'de bir kilise var. O kilisenin dini önderiyim, pastörüm. Evliyim, iki kızım var. Ve çok yakın zamanda bir torunum oldu. Aynı zamanda ben bir büyük babayım, dedeyim. Bugün neden sizin karşınızdayım? Neden buradayım? Bugün benden tanıklığımı işiteceksiniz, tanıklığımı duyacaksınız. Tanıklık nedir o zaman? Belki bilmeyen kardeşlerimiz, bilmeyen izleyiciler şu anda vardır. Tanıklık şu, biz Hristiyanların İsa Mesih'le tanıştığımız, onunla ilk temas ettiğimiz an var. O kırılma noktası. Onu tanımazken onu tanımaya başladığımız, onun bize seslendiği, onu bize çağırdığı ve onunla o ilk temasımız, ilk karşılaşma anına biz tanıklık diyoruz. Ve bu her Hristiyanın hayatında o an, o kırılma noktası vardır ve herkes bunu anlatır. Nasıl İsa Mesih'le tanıştım? Nasıl Tanrı'nın sözünü duydum? Nasıl gerçekle ilgili ilk defa işittim? Yani buna biz tanıklık diyoruz. Bugün bunu dinleyeceksiniz benden. Umarım sıkılmazsınız. Biraz önce söylediğim gibi ben Balıkesir'de, Balıkesir Kilisesi'nde hizmet ediyorum. Ama genel şöyle bir kendi hayatıma ve genel şöyle bir baktığımız zaman, dünya üzerine baktığımız zaman yani çok farklı uluslar, çok farklı devletler, yaşayan insanlar var ve çok farklı inançlar var, değil mi? Yeryüzünde tahmini olarak 3000 küsür, 3000 üzerinde farklı inanç var. Farklı farklı şeylere insanlar inanıyor. Ve her ulusta doğan, her coğrafyada doğan insan da annesinin ve babasının ya da yaşadığı toplumun, ulusun, öğretmenlerinin, çevresinin öğrettiği şeylerle büyüyor, değil mi? Bu birçok konuda olduğu gibi inanç konusunda da aynı. Yani bugün bazı ülkeler var, nüfusu milyarları geçiyor ama o ülkede baktığınız zaman ülkenin büyük bir çoğunluğunu, %90'ı diyelim belki, o inanca, o ülkenin yani öğretileriyle insanlar öğreniyor ve yaşıyor. Ve çoğu insan hayatının sonuna kadar kendisi gerçeğin ne olduğunu ya da kendisinin neye inanması gerektiğini sorgulamıyor. Aslında insanların, bütün insanların kafasında şu soru var. Ben neden bu dünyadayım? Niçin yaşıyorum? Neden bu dünyadayım diye düşünüyor. Belki o cevabı aramıyor. Yani belki o cevabın nerede olduğunu bilmediği için aramıyor. Ben de öyleydim. Ben de 40 yaşına kadar annemin, babamın, benim çevremin, akrabalarımın öğrettiği inanca mensuptum. İnançsal açıdan da o şekildeydim ve o inancı aslında iyi, o zaman tırnak içinde söylüyorum, yaşamaya çalışan, uygulayan hayatımda bir insandım. Uygulamaya çalışan bir insandım. Ve onunla ilgili de öğrenmek istiyordum, öğreniyordum ve bu konuda da araştırıyordum. Ama Hep aklımın ve yüreğimin derinliklerinde bu soru vardı. Yani gerçekten ben bu dünyada neden varım ve gerçek ne diye o zaman Tanrı ile ilgili, Tanrı'nın karakteriyle ilgili, yaratıcının karakteri, nitelikleriyle ilgili sorular vardı. İncil'de İsa şöyle diyor Yuhanna 14:6'da, yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gidemez diyor. Ama dediğim gibi bu 8 milyar insan, şu anda dünyada yaşayan insanın birçoğu gerçeğin ve gerçek o kurtuluş yolunun ne olduğunu bilmiyor, bilemiyor, arayamıyor, araştıramıyor. İşte Tanrı bütün insanları seviyor. Tanrı başlangıçta Adem'i yarattı. Tevrat Yaratılış 1. bölüm 26. ayette Tanrı kendi suretimizde kendimize benzer insan yaratalım dedi ve 27'de Tanrı insanı yarattı ve sonra Havva'yı yarattı Adem'in kaburga kemiklerinden. Ve Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Ve Tanrı insanla sevgi ilişkisi içerisindeydi. Ve dolayısıyla Tanrı sevgidir ve Tanrı bu sevgisinden dolayı bütün insanları seviyor. Bütün insanlara merhamet ediyor. Bu dünya, şu andaki bu yaşadığımız dünya, Tanrı'nın planladığı bir dünya değildi. Tanrı böyle bir dünya yaratmak istemedi. İnsan kendi günahıyla, günah işleyerek, Tanrı'nın ona verdiği o özgür iradeyle günahı seçerek, Tanrı'ya karşı gelerek ve iblisin kışkırtmasıyla işte böyle bir dünya, acıların olduğu, hastalıkların olduğu, gözyaşının olduğu, savaşların olduğu ve insanın insana, insanın kendine, insanın Tanrı'ya düşman olduğu karanlık bir dünya oldu. Ve Tanrı işte bizim esenlik bulmamızı istiyor, sevinç bulmamızı ve kurtulmamızı istiyor. Tanrı'nın bizi yaratma amacı, işte neden bu dünyadayım sorusunun cevabını da aslında böylece vermiş oluyoruz. Tanrı'nın insanı yaratma amacı, yaratma gayesi sonsuza kadar birlikte olmak. Ve bütün inançlarda fark ettiyseniz, düşünürseniz göreceksiniz. Bir şekilde ama reenkarnasyonla ama farklı bir şekilde hep sonsuz yaşam isteği, sonsuz yaşam arzusu vardır. Çünkü bu yaratılışımızın, fıtratımızın gereği. Sonsuz yaşam bu şeyle yaratıldık. Şimdi ben ve Tanrı o zaman bazen bize işte başka farklı şekillerde, bir gün belki bir film izlerken bir olaya tanıklık ederiz. Bir kaza olabilir, bir başka bir şey, iyi bir şey, kötü bir şeye tanıklık edip işte düşünmemizi sağlayabilir. Bir gün bir Hristiyanla karşılaşırsınız. Bir gün farklı bir yazı okuyabilirsiniz. Bir gün küçük bir şeyle Tanrı bizi Bize seslenmek istiyor, sesleniyor ve çağırıyor bizi. İşte biz buna, o çağrı ve o çağrıya verilen cevaplık anına tanıklık diyoruz. 40 yaşına kadar ben de o eski bana öğretilen inancın dediğim gibi yaşamaya çalışan birisiydim. Ve bir gün iş yerinde arkadaşlarımla otururken bir konu oldu ve Kur'an-ı Kerim'den bir ayet aramak için kendi ofisime gittim. Hızlı bir şekilde oturdum, bilgisayarda yazdım o ayetle ilgili. Ve Google referans sitelerde bir form, yani soru cevap sitesi karşıma çıktı. Ve orada şöyle yazıyordu: Hristiyan Türk form sitesi. Ve şu bütün tüylerim diken diken oldu. Ya nasıl ya? Hristiyan Türk, ben Türk'üm. Tabii ki her ulustanız, yani bundan dolayı bir milliyetçilik olarak söylemiyorum ama Türk ulusundan Türk bir insanım. Ve orada Türk Hristiyan, Hristiyan Türk yazınca çok şaşırdım. Tüylerim diken diken, nasıl Türk Hristiyan mı olur gibi düşündüm. Ve mouse elimde belki bilmiyorum 15-20 saniye belki daha fazla kaldım ve yardımcım vardı yanımda çalışan arkadaşım. O dedi, Mesut Bey girsene şefim bir bakalım falan. Bu ne falan dedim ben, Hristiyan Türk mü olur falan ve girdim. İşte o zaman açılış sayfasında 1. Yuhanna 4. bölüm 8. ayette Tanrı sevgidir ayetini gördüm. O ayeti gördüğüm zaman birdenbire içime sanki ılık bir şey aktı ve nasıl ya, Tanrı sevgidir. İlk defa duyuyorum. Tanrı'nın sevgi olduğu inanılmaz derecede beni etkiledi. Ve o andan itibaren o form sitesindeki soru ve cevaplara bakmaya başladım. O soru ve cevaplara baktıkça ve öğrendikçe hiçbir şeyin bize öğretildiği gibi olmadığı, yani İncil'le ilgili, İsa Mesih'le ilgili, Tanrı'yla ilgili bize söylenen şeylerin, yani toplumda annemizin, babamızın bize öğretilen şeyler gibi olmadığını gördüm. Ve çok şaşırdım. Ve sonrasında tabii ki iş yerinde olduğum için okumaya devam edemedim. Ama o gün akşam eve gittiğim zaman ve sonraki günlerde uzun bir süre o form sitesindeki sadece soru ve cevapları, o zaman Tanrı'nın karakteriyle ilgili, nitelikleriyle ilgili, İsa Mesih kimdir, neden yeryüzüne geldi, gerçek nedir, vaftiz nedir, kurtuluş nedir, bir insan nasıl kurtulur, lütuf nedir gibi. Hristiyanlıkta işte 3 tane Allah var mıdır gerçekten ki öyle öğretiliyor ya, 3 tane Allah'a inanıyorlar. Ya da işte İznik Konsülü'nde masayı salladılar, işte kitaplardan hepsi düştü, 4 tanesi kaldı gibi öğretiyorlar. Ama bunların hepsinin masal olduğunu gördüm. İşte o biraz önce Söylediğim ayette olduğu gibi yol, gerçek ve yaşam İsa Mesih olduğunu anlamaya başladım. Ama tabii bu çok zor. Yani kabullenmek, kabul etmek oldukça zor bir şey. Ve ben hala İncil'i okumamıştım ve o zaman daha önce bu dediğim olay Manisa'nın Soma ilçesinde görev yapıyordum. O zaman oradaydım. Emekli, şu anda emekliyim. O zaman emekli değildim. Ve ben İzmir'de yaşadım yıllarca. İzmir'de yaşarken İzmir'deki kiliseler var. Şu anda Karataş Kilisesi Basmane'de, o zaman Yeni Doğuş Kilisesi'ydi. Ona çok yakın Basmane'de görev yapıyordum. Devlet Demiryolları'nda çalışıyordum. Aynı zamanda Alsancak 3 Bölge Müdürlüğü'ne gidiyorduk. Oradaki şu andaki Işık Kilisesi'nin olduğu yer, o tarihi kiliseye yakındık. Ve ben bir gidip orada bazı sorularıma aslında anlıyorum ama kabullenmek ve onu içselleştirmek için işitmek, duymak istiyorum. Belki şu anda bizi izleyenlerden de bu şekilde olan vardır. Gelip bizimle burada sohbet edebilirsiniz. Ya da yaşadığınız yerdeki hangi ilde, hangi ilçede yaşıyorsanız bir kilise varsa ya da imanlı bir kardeş varsa bu şekilde gidip ondan işitip duyabilirsiniz yani. Ve ben buna ihtiyacım vardı. Bir Hristiyanla konuşmak ve bir İncil temin edip İncil'i okumak ihtiyacım vardı. Ama bu soruları okuyarak ve soruların cevaplarına bakarak zaten yani birçok kafamdaki o düşünce değişmeye başlamıştı. Ve sonra ben Kutsal Kitap.org diye bir site var. Oradan kilise adreslerine baktım. Balıkesir Kilisesi diyor ve Soma'ya çok yakın Balıkesir, 75-80 kilometre falan. O zaman İzmir'e göre çok daha yakın olduğu için Balıkesir'e gelmeyi tercih ettim ve mail adresine yazdım. Ve burada bir imanlı kardeşimle buluştuk. Bana ilk defa İncil verdi. Ona sorular sordum ve o gece, İncil aldığım gece hiç uyumadan, o pazar gecesiydi o gün. Pazar akşam üzeri aldım öğleden sonra ve eve gittiğim zaman, Soma'ya döndüğüm zaman saat 9-10'da okumaya başladım ve sabaha kadar hiç uyumadan İncil'i okumaya başladım. Ve Tanrı sözünü okudukça, Tanrı sözüne baktıkça biraz önce de söylediğim gibi bize öğretilen hiçbir şeyin gerçek olmadığını, gerçeğin ne olduğunu öğrenmeye başladım. Ve bu bir süreç oldu. Daha sonra İncil'i bitirip Eski Ahit dediğimiz bizim yaratılıştan başlayan 39 kitaptan oluşan bölüm var. Eski Antlaşma diyoruz. Tevrat, Zebur, Mezmurlar dediğimiz o Zebur kısmı ve peygamberlik kitapları var. Onları okudum ve onlar üzerinde düşünmeye başladım ve sonrasında İsa Mesih'in kurtarıcı olduğunu, bu dünyaya 2000 yıl önce gerçek sevginin olmadığı, gerçek merhametin olmadığı, Adaletin olmadığı, karanlık olan bu dünyaya ışık olarak geldiğine, bizim günahlarımız için öldüğüne, ölümden 3 gün sonra dirildiğine, 40 gün sonra babanın yanına gittiğine ve ikinci kez yeryüzüne geleceğine ve artık eski hayatıma tövbe ederek İsa Mesih'in kurtarıcı olduğuna, onun bütün insanların günahları için öldüğüne ve dirildiğine iman ettim. Ve böylece şu anda kurtuldum ve Tanrı'nın lütfuyla kurtuldum. Ve diğer inançlardan en önemli, farklı olan şey şu: biz lütufla, karşılıksız kurtulduk. İsa Mesih'in çarmıhta bizim günahlarımızın bedelini ödediği için kurtulduk. Ve kurtuluş karşılıksız ve kurtuluş kesin. Bazen diyorlar işte sana acıyorum, yani bırak bunu, kendi yakınlarımdan bu oldu ilk zamanlar. Bırak bu inancı, sana acıyorum, cehennemde yanacaksın. Peki sen biliyor musun cennete gideceğine, emin misin? Orasını Allah bilir diyor. Peki emin olmadığın bir yere beni nasıl çağırıyorsun? Ama biz eminiz. Bir kişi İsa Mesih'e iman ettiyse onun çarmıhta ölüm ve diriliş aracılığıyla kurtulduğuna, kefaretimiz olduğuna, onun kusursuz Tanrı kuzusu olduğuna iman ediyorsanız, günahlarımız için öldüğüne iman ediyorsanız artık siz kurtuldunuz ve sonsuz yaşamı aldınız. Kurtuluşumuz iyi işlere bağlı değil. Bizler iyi işler yapacağız. Bir insan açsa doyuracağız. Birisi yardıma ihtiyacı varsa yardım edeceğiz. Yalan söylemeyeceğiz, zina yapmayacağız. İnsanlara hakaret etmeyeceğiz, öldürmeyeceğiz, kötülük yapmayacağız. Bunları zaten biz artık Tanrı'nın ailesinde olduğumuz için, yeniden doğduğumuz için. Dedim ya ben demedim aslında, şimdi söyleyeyim. 56 yaşındayım. 16 yıl önce doğdum, yeniden doğdum. İşte biz buna yeni doğuş diyoruz, yeniden doğmak diyoruz ve kurtuluş diyoruz. Benim tanıklığım bu şekilde ve çok farklı kardeşlerimizden bunu işitiyoruz. Çok farklı şekillerde, bazen rüyalarına İsa Mesih'in kendisi girerek, çok farklı şekillerde, farklı durumlarda Rab onlara sesleniyor, Tanrı onlara sesleniyor ve kurtarmak istiyor. Bugün yeryüzünde olan her şey ama her şey geçicidir. Yönetimler, krallıklar, başkanlıklar, güvendiğimiz insanlar, annemiz, babamız, yakın arkadaşlarımız, patronumuz, belediye başkanımız, her şey ama her şey geçici, kalıcı olan bir şey yok. Hatta birbirimize olan sevgimiz bile, dünyasal sevgiden bahsediyorum. Bakıyoruz insanlar, okul hayatınız olmuştur, askerlik döneminiz, çok farklı dönemlerde farklı insanlar, inanılmaz güvendiğiniz insanlar olmuştur. Size sevgi gösteren, sizin için hayatını veririm diyen insanlar olmuştur. Ama onların birçoğu şu anda yok değil mi? Ya öldü, ya sizinle ilişkisi bozuldu, ya uzak olduğunuz için aranızda iletişim yok. Gitti, bitti, yok yani. O zaman bu dünyada, bu hayatta Asıl olan ve gerçek olan tek şey var. O da Rabbin kendisi. Onun sevgisi, insanların sevgisi de göreceli bize karşı. Küçük bir hata yaptığınızda yani sizden vazgeçen insanlar oldu mu hayatınızda? Olmuştur değil mi? İş yerinde çok başarılısınız. Küçücük bir hatanızda sizi yok saydı. Sizi hiç yaptığınız, o kadar yaptığınız yıllarca emeğinizi boşa saydılar değil mi? Bunları yaşadınız, yaşadık, yaşayacağız da. Bu dünyanın, bu normal dünyaya göre olması gereken bu, çünkü böyle yani bu dünya. Çünkü her şey geçici. O zaman asıl ve kalıcı olan Tanrı'nın kendisi. Ve Tanrı sizi öyle seviyor ki onun sevgisi asla değişmeyen bir sevgi. Onun merhameti size karşı asla fark etmiyor. Siz ne yaparsanız yapın. Günahın en dibinde bile olsanız, karanlığın en dibinde, şu andaki hayatınızda birçok akla alınmayacak kadar kötü bir yaşamınız olsa bile Tanrı sizi seviyor. O sizi seviyor. O sizden vazgeçmiyor. Çünkü Tanrı sevgidir. Ve size buradan dua etmek istiyorum aslında. Henüz İsa Mesih'i tanımadıysanız, henüz Tanrı'yı, gerçek kimliğini, Tanrı'nın ne olduğunu, onun karakterinin ne olduğunu henüz bilmiyorsanız, en yakınınızdaki bir kiliseye gidebilirsiniz. Türkiye'de şu anda hemen hemen her ilde ve birçok büyük ilçede kiliseler var. Kilise toplulukları var. Yine hem hizmetleri de bir hizmet var. Şu anda beni izlediğiniz bu kanal var. Yine buradan da o kardeşlerle de iletişime geçebilirsiniz. Onlar size yönlendireceklerdir. Ve bu şekilde sizler gerçeği duymanızı istiyorum. Yaşamımın samimi, ben çok samimi bir insanımdır. Çok içten geldiği gibi konuşurum. Gerçekten de öyle. Hayatımın o 40 yılında hiçbir zaman şu anda Mesih'te olduğum kadar, şu anda olduğum kadar esenlik duymadım, sevinç duymadım. Yani çok farklı bir şey. Çünkü biraz önce söyledim ya, bu dünyadaki her şey geçici, her şey değişken. Değişmeyen bir Tanrı'ya, bize karşı merhameti, sevgisi değişmeyen bir Tanrı'ya iman etmek, onun korumasında olmak, onun çocuğu olmak, onun yeryüzündeki krallığının bir parçası olmak, onun egemenliğine girmek ne kadar güzel bir şey, ne kadar sevinç verici, ne kadar güven verici bir şey. Ve sizleri buradan okumaya davet ediyorum. İncil'i lütfen okuyun. Belki de hatta şunu da tavsiye ediyorum. Şu anda inandığınız bir inanç varsa, mensup olduğunuz bir inanç varsa önce onun kitabını okuyun. Onunla ilgili gerçekten neye inandığınızı ve onun ne olduğunu, neden bu dünyadayım, kurtuluş o inanca göre nasıl gerçekleşir, bunları okuyun. Sonra İncil'i okuyun ve karşılaştırın. Gerçek sizi özgür kılacak. İsa aynen böyle söylüyor. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Hepinizin Gerçeği bulması için dua ediyorum. Hepinize konuşmamı bitirirken esenlikler diliyorum. Selamlar ve sevgiler. Türkiye'nin her neresindeyseniz her biriniz için dua edeceğim. Rab esenlik versin, sevinç versin sizler için. Hoşça kalın.